Merhaba arkadaşlar, ben Ellak. Attila serimizin beşinci bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bu orduyu ben bir turu burada yatırsam mı acaba?
Warriors all.
Growth yok zaten, bir şey basamayacağım.
For the gods.
Basmak da istiyorum aslında da dur bakayım ya. Integrity'yi geç, Integrity'yi hallederiz. Şu an buradan iki yüz geliyor değil mi? O altı yüz. Yalan o. Allah şunu basmak isterim, yalan yok. İki turn mi oldu? İki turn. Tamam, iki turn de olsun.
For the gods.
Bu kim? Vizigotlar. Aa, Vizigotçum. Ne yapıyorsun? Selamun aleyküm.
Greetings to you. I trust you come with honorable words that I can hear kindly.
Para ver lan. Para ver.
Quar be praised. How can I help?
Buranın şeyinde ne var garnizonunda? Göremiyoruz.
Warriors all.
E tamam, ben bütün görevleri yaptım. Bir aşağı inelim mi?
Move out. On our way.
Burada full bir ordu var.
Ready for battle.
Ee, şuraya geçip raidlemek istiyorum aslında. Tam ucuna geçip şöyle.
Starting out.
Hmm, şey de biriktirmek lazım aslında. Bence bir tık orduyu toparlayalım. Hem o sırada para gelsin. Sen de geliştirebileceğim bir şey yine keza var.
Warriors all.
Bu. Bunu da sana basalım. Sen kaldın yiğidim öyle ya.
For the tribe.
Vallahi. Kim bu? bu e, bunlar kim bu ya? Getir bakayım. Lugianlar. İki tane bölgesi var. Zaten içeri kadar geldik. Buraları toparlayınca tabii. iki dört tane tributary state'im var. Gelire bakalım. Other. Keşke nereden ne kadar geldi yazsa da. Aa. Aa, Texas Military Looting. Tamam, raise dedik. E, tributary'den Other ne ya? Other. Tributary'den çok az geliyor ya. Oo, güzel, buraya az kaldı, geliyoruz.
For the gods.
Bu orduya bir ünite daha basabilir miyim? Mm-mm. Step Bowman. Yani ha, bir tane bası verelim, ne olacak? Bir tane bası verelim. Onun dışında bu ordu ölmesin ve replenish alsın diye şu an çünkü kar burası kış.
Come, sit, share my
Böyle bırakacağım. Abi save'imizi alalım tekrar. İnerken belki Olba'ya raise'ler çıkarız.
Join war against.
How long can you stand aside and let these rats run free?
Hayır ya.
When will you stamp on them?
Ee, savaştan çıkmayacağım sanırım. Yani sadece katıl diyor. Ben katılmak istemiyorum. Hala şeyim olacak. Aynen.
Shall we hack at each other until our enemies can gorge themselves on warriors' flesh?
Ostrogotlarla barışırız.
Or will it be peace?
Zaten ölmüşler artık. Büyük ihtimalle bunlar çok kötü oldu. Strength ranking düştüğüne göre yok oldu Romalılarla savaşırken. Alarik. Ah Alarik. Kral onların kralı Alarik. Roma yağmalayan çar. Lardan biri en azından. Roma çok kez yağmalanıyor. Ee, yazık oldu. Kötü oldu. Aa, Ostrogotlar. Buradalarmış lan. Bu başka çarı ama herhalde. İki çarlar var. O da iki horde takılıyor. Çok uzun sürdü bu turn ya. Hadi. Ostrogotlarla Defensive Military Alliance kur. Tabii efendim. Tabii efendim. Hemen hemen yap hemen yapıyorum.
Thirsty for battle.
Ee, burada garnizon yok.
Ready for battle.
Burası Rebel Army. Tamam, bizim Gepid büyüyor burada. Büyüsün. Büyüsün de büyüsün. E, Strength Ranking elli. Bu da demek ki e, eğer ben bu çocuğa selamünaleyküm diye girersem bana aleykümselam diyemez.
For the tribe. Taking the settlement for the tribe.
Yapışalım şöyle. Güçlü bir orduları var. Yani güçlü değil tabi de. Ben burada beklerim.
None will escape.
Bu gelse birazdan bir şey yapamaz.
Yeah!
E, onlar bana saldırır. Hapur hapur yeriz. Zaten çok az okçuları var. üç tanecik. Hapur hapur inletiriz orayı. Onun dışında benim
Ready for battle.
bir turn daha bekleyeyim ben.
Warriors all.
Şu büyüsün. Yani binası olsun.
Come, sit, share my fire.
E, bu orduyla ama ilerleyebiliriz. Nereye ilerleyebiliriz? O da tabii bir soru. Şuraya kadar gidebilir miyiz? Buraya kadar gideriz.
Move out.
Buraya kadar gider miyiz?
On our way.
Gideriz. Burada raiding yapsam. Aa, public order, growth, unit state winded. O işte kötü. Sadece food veriyormuş raiding. Para vermiyor ki raiding ya. Ee, burada kamp atalım. Bakalım ne olacak. Onun dışında bu kampta kalacak dedik. Şunu bitirmesi için. Bu da bir turn bekleyeceğiz dedik. Ee, şöyle yapalım mı? Ostrogotlar. Oğlum.
God in heaven.
İstemiyorsun. Sen sıkıntısın ya. Sen gelebilirsin savaşa. Hmm.
Kill!
Hmm. Neymiş ya, ben bunu görmedim. Bakayım strength ranking'ine. otuz ikisin. Bir full ordum var yani.
Come then, speak.
Para versen.
The people will consider what I hear, but you must speak.
Okey. Ee, hemen girebiliyor muyum savaşa?
And iron.
Hemen girebiliyorum da. Bir daha bakayım şuraya. Save up deneyeceğiz. Save up deneyeceğiz. Mecburuz. E, Dacia gelirse iki orduyla kapışamayız. Telefon şarj olmuyorsun. Of. Bu Apple şarjlarını da yani bok gibi yapıyorlar haberi yenisini alalım diye. Delireceğim, gerçekten delireceğim. Şu an yine şarj olmuyor. Bak çıldırmalık. Çıldırmalık. Rain olmaz. Hayır. Aslında ateşli atacaklar ama ee, yıkmamız lazım sağlarını sollarını. İnşallah bitecek Rain. Bug'a girdi herhalde. Neyse. Ben bu telefonu nerede şarj takacağım? Takamayacağım. Oh shit. Neyse şurada dursun o zaman. Hmm. Şimdi kule var. Bu kuleleri yakmamız lazım ki. Nasıl ki? Bunun range'i buraya kadar mı ki? Evet.
Hunnic spears!
Siz şöyle gelin. Ee, şunu mu yaksak? Şunu. Şimdi bunu yakarsak e, bu bize buradan vurur. En, en, en güzeli şunu yakmak gibi duruyor.
The review panel contains the unit or ship cards representing your force.
Flaming Shot. Bunu yakarız be.
Clicking on a card selects a unit or ship.
Bakalım.
Double-clicking on it zooms the camera directly to it.
Yakabilecek miyiz?
Pausing.
Fire damage'ı biraz zaten çıktıktan sonra e, yakabileceğiz tekrar. Buna buna oğlum, buna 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 hepiniz buna. Onager vurmasın diye ben hani şey istiyorum. O yüzden ama vurup vurup kenara kaçacağız. Fire damage var. Yağmur da, yağmur da yağıyor. Ee, daha da zorlaşacak bunu yakmamız. O yüzden. Aha salladı bir tane top. Boşa gitti. Hadi yakın şurayı be. Oğlum oku atamıyorsunuz ki. Şunu düzgün sallayın şuraya bak. Beni sinirlendirmeyin. Heh. elliden sonra kendi yakıyordu sanırım.
Kime sıktığını da göremiyorum ama bakış açıma göre sanki buraya doğru s-, sıkıyor diyecektim. Hayır. Bakalım yangın devam ediyor mu? Oraya bir bakacağım. Yok tamam, burayı yakmamız lazım. Burayı yakın ya artık ne gerekiyorsa, e, yapalım. Ama orayı yakalım. Şöyle oraları da kenara getirmek istiyorum. Ama şu forttan da damage yemezseniz çok teşekkür ederim. Gerçekten şu an şurayı yakamamış olmamız. Oh, sen de bayağı bir killini al oradan. Aferin. Tamam, yaktı. Yaktık. Kaçalım. Normal oka çevir şunu. Şimdi sabaha kadar ok atarız.
The enemy's tower has been destroyed!
Bunlar burada kalsın ki, e, buraya getirmesinler birliklerini. Ok atabilirsiniz. Ok atabilirsiniz. Benim at devemi beklemenize gerek yok. Hı, şöyle sallayın bakayım. Aa, biri kaçtı. Dur dur. Buna sallayın. Tamam, o kaçar, o kaçar. Buna sallayın. Zaten korktu bile.
A unit has used all available ammunition.
Atlar nerede lan? Oha, çok arkaya getirmişiz. Hayır, geri kaç. Geri zek...
Our men have given up and are running for their lives.
Aa, delireceğim. Yemin ediyorum delireceğim. Bir şey diyeceğim. Buna bir charge atsanız shaken zaten. Bu direkt hoplar kaçar. Hı, dur bakayım. Şu an ok bize döndü. Geri kaç. Geri kaç. Ok bize döndü. Okları yemeyelim. Aynen, harika. Asıl bombastikler gelinceye kadar biraz böyle geri kaç yapacağız. O sırada bunlar biraz hareket etmişler. Ne yapıyorsun lan? Yapışın oğlum. Yapışın. Gir. Gir.
Our general is under attack!
Nerede ağır canınız under attack? Daha yeni girdim ya. Vur şuna. Vurun. Aha da oyunu durdurmanın vakti geldi. Alarik. Aa, Alarik Vizigot muymuş? Ostrogot değil miydi ya? Karıştırdık. Başaramadık. Bir başarısızlık öyküsü oldu. Ee, hepiniz çıkın. Çıkın. Çık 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 çık. Hızlı bir topuk yapın oradan bakayım. Çok güzel. Çok hızlı bir topuk yapın. Yap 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 yap. Önde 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 önde.
Oğlum okçular. Ah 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 deli ediyorsunuz beni. Çok kötüsünüz. Çok dandiksiniz. Men are broken. E, tabii men are broken.
Our men are broken and running for their lives.
Gram şaşırmadım şu an okçuların broken olmasına. Siz de koşar mısınız biraz? Çok yavaşsınız ya. Yani bu kadar yavaş olamaz ya. Bilmiyorum. Bu kadar yavaş, hakikaten bu kadar yavaş olamaz yani. Bu bambaşka bir yavaşlık. Güzel, siz üçünüz şöyle geliverin. Siz burayı alırsınız. E, yakmak daha iyi tabii. Yani alırsak kullanmak açısından alırsak kullanmak daha iyi. Alıyoruz, alıyoruz, alıyoruz. Az kaldı, alıyoruz. Şu mızraklar, e, tehlikeli. Generale bile. Generale normal de generalde ölür ona karşı. Şimdi burayı mecbur almak istiyorum. Yakmak istemiyorum. Buna kaç... Aa, alınca da yakıyormuş. Oh shit.
The enemy tower is no more than wreckage now.
Oklarını harcatmak istiyorum. E, o sırada şunları ver bana. Bir de her yere vuruyor yani. İçeri dışarı, içli dışlı her yere vuruyor. Biraz şöyle orduyu kaydıracağım. E, o sırada bu arkadaş da oklarını harcarsa eğer harika olacaktır. Hatta ve hatta gel bakayım şuraya. Siz yürüyün. Nereye kadar vuruyor? Şu an vurmaya başlayacak bile. Hmm. Yok yok, vazgeçtim vazgeçtim. Geri gel geri gel. Oklarını bitirene kadar bekleyeceğim. Dediğim gibi. Ya da beklemesek mi ya? Beklemeyelim. Beklemeyelim, girelim. Ee, şunlarla da gireceğim bir de. Çünkü bütün her şeyleri burada. Ee, burada atlı ve iki tane okçuları falan var. Bu spear'lara karşı bir şey yapamazlar. Bunları da getireceğim. Sadece, e, çok duralım diye. Basın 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 basın. Moraliniz iyi, eager, aktif. Girin oğlum. Siz bunu yersiniz. Yemediniz mi? Size yazıklar olsun. Oh shit. Arkanı dön. Bunları kaçıralım. A I, A I akıllı A I. A I'yi beğendim. Akıllı ama ben daha akıllıyım. Gel bakalım.
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
Ciddi misin ya? Kaçıyor musun? Başaramadık.
Sandığımız kadar akıllı değilmişiz arkadaşlar. Bunu öğrendik. Low threat diyor. Bunlar da aslında bir girsek mi ya? Hiç hoş bir manzara değil ama artık mecbur gireceğiz. Yakıp kaçacağız.
Warriors ready!
Şuradan arkadan girdiğim anda oğlum girsenize.
Our men are rallying. They're not done yet.
Niye girmiyorlar? Aptal oyunun bug'ı yüzünden çünkü.
Men are wavering.
Hay sıçacağım şu oyunun bug'larına, yemin ediyorum ya. Oğlum yürüsene. Allah'ım ya Rabbim ya.
Warriors eager for blood!
Men are running.
Yemin ediyorum geri zekalı oyun ya.
Stand and fight, damn you!
Tam arkaladık, burası kaçacaktır. Savaşmayacaktır diye düşünüyorum.
Hunnic spears!
Şöyle gidebilir misin?
All right!
Aynen, sen de kaç. Haydi hemen. Savaşın savaşın. Hepsi kaçıyor mu? Routing. Yürü yürü yürü. Gir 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 gir. Hemen içeri. Tamam, kaçabilir bir iki.
Our men are breaking off.
Adam kaçabilir, sıkıntı değil. Şu skill bir daha geldi mi? Her şeyi halledeceğiz gibi duruyor. Mükemmel. Görsel sen buraya yapış, siz ikiniz buraya yapışın. Ya bunlar da light olduğu için heavy olsa ağzımıza e, ederler. Light'lardan ötürü. O oyun nasıl donuyor? Bir de bu oyunun donması var tabii ki. Yakala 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 yakala, yapış yapış yapış. Tamam. Hızlanacağım azıcık. Bizi şuraya götürüyor bak, akıllı ya. Lan. Lan sen oyun yok musun sen? Çok kayıp verdik ama şehirde bu kadar kayıp çok normal. Full atlı ordu için. O yüzden çok sıkıntılı değilim bu konuda. Şehir aslında biraz yakabileydik. Bir de yağmur da çok sıkıntı oldu, yağmurlu olması. Dur ya, bana ok atıyor oradan bak şerefsiz köpek. Hemen kaçırıp çıkmamız lazım. Bunlara hiç savaşmamamız lazım. Benim nerede emanetler? Gelin oğlum. Bir de yüksekte duruyor ya hala. Çıldırmalık ya, yemin ediyorum çıldırmalık.
The battle is turning in our favor.
Tamam, o da kaçtı mı? Kaçtı. Burada daha fazla ok yemeyelim. En az iş yapanlar bunlar oldu yine ama stratejik olarak çok iş yaptılar. Onu, eee, söylemekte bir sakınca yoktur. İyi moralleri. Confident'lar. Ops, alt tab yaptım. Winded. Biraz beklesek düzelir mi? Yorgunlukları geçer mi diye bakıyorum. Mesela bunu sokmayacağız. Bu kaçar. Direkt kaçar. Sen, sen C T R L sıfırsın. Shaken çünkü. Kaç oğlum. Ya da güçlü olan biri var mı bunlara karşı? Bu. Kaçacaktır zaten. Ben bunu nereye koydum? Hah. Gelin oğlum. Girin. Birazdan direkt kaçacaktır. Wavering. Biraz daha kaçarsa aynen.
Victory! This is your day!
Telefonum öttü bu arada. Güzel aldık. Close diyecek. Firik, firik, firik demez. Firik demez. Close der. Close. Ben bu telefonu niye şarj edemiyorum şu an acaba? Neyse. Güzel. Vizigotları da aradan çıkarmış olduk. Biz bir tane normal okçu kaybettik. Sıkıntı yok. Hem de hiç yok. Subjugate. Sek subjugate yapacağım yine.
Ready for action.
Sek.
Let them come.
Subjugation. Bu arada ne kadar yürüyebilir? Eskiden bunu falan görüyorduk ne güzel. Artık onu da göremiyoruz. Yani yenilerde görüyoruz.
For the tribe.
Eskide göremiyoruz. Authority geç. Sacking income olabilir. Fatigue rate'i geç. Recruitment cost charge bonus. Oo. Aa, bunu da istiyor. Tamam, bunu da verelim. Weak mi? Curious. Aa, yani curious. Barışalım mı Datça? Sen niye buradasın ayrıca? Sen daha yukarıda olman gerekmiyor mu?
Welcome, but expect.
Barışmak istemiyorsun. Okey.
Thirsty for battle.
Şimdi bu yüzde yirmi beş mi istiyor? yüzde yirmi beş o zaman birazcık ordumuzu geri çekebiliriz. Şunun en azından giremeyeceği kadar. Yani ee, şuraya çeksem. Buraya. Buraya. Ya şurası en garanti. Değil mi?
Move out.
Başaramadık mı? Başardık. Oh. Korktum bir an.
Onun dışında bakalım diğer orduları halletmiş miydik hiç hatırlamıyorum. Bir sürü subjugate oldu. Güzel. Oldu da bomboşlar yani. Gerçi belki bu para verir. Gold'u var. Alaric öldü. Hilderik. Aga be. Bunu bekleteceğiz dedik.
Ready for action.
Bunu da biz yürüttük zaten.
Quar be praised. How can I help?
Ha, bunu büyütmeye gerek yok şimdilik. Şu alanlarla bir non-aggression
A flapping tongue that speaks without wisdom is not...
bile yapsak iyi de beş başaramıyoruz, istemiyor. Tamam, burayı bizim eleman alıyor, alsın. Ha, buranın garnizonuna bakacaktık, bakamıyorduk değil mi? Gather information. Ha, ciddi misin? Burayı bir yağmaladı mı? Ha yok, orası Trimontium. Buna bakacağız. Burayı yaksak var ya, ne güzel para gelir ha.
Warriors all.
Ee, o zaman bu bölümü de burada bitirelim. Şöyle bir save alayım. Hepsini kullandık. Diplomatiğe bir daha bakalım. Alanlar, oğlum beni niye sevmiyorsunuz lan? Ha, geliyor geliyor. Military actions against Alans mı? Hiç öyle bir şey yapmadım.
The Lord will have me listen to you, but do not pass the day in words without merit.
Katılsam para verir misin? Demand. Love. Bele ver. Bele ver. Tamam, onu vermene gerek bile yok. Ee, iptal Non-Aggression Pact. İstemiyorsun. Okey. O zaman turn'ümüzü atalım.
The dragon.
Şimdi bu bitecek. Buradan iki, dört yüz mü geliyordu? iki yüz geliyorsa dört yüz daha artacak. dokuz yüze çıkacağız. Hmm, onun dışında para varken, para varken bunları basamıyoruz dedik.
Ready for action.
Ordu. Ne bassak burada ordu? Okçu basalım. Ne basacağız?
Fight!
İki tane okçu basalım.
Make your ancestors proud.
Ee, burada da bir şeyler basabiliyor olmam lazım ya. Basayım para varken.
Come, fight with us.
Burada okçu var.
Are you ready to do your duty?
Savaşan at çok yok. Tamam, zaten para da bitti.
Quar be praised. How can I help?
Bu kim? Bu Dinyalılar. Size ben...
Thirsty for battle.
Hmm. Tamam, end turn diyelim. Bir dahaki turn'un başında da videoyu bitiririz. Bir ne var ne yok görürüz. Hmm, alanlar rebelleri kuşatıyor. Ostrogotlar kaçıyor. Normal. Gepidler iyi büyüdü ya. Fırsattan istifade. Ostrogotlar falan ona saldırmayınca. Bayağı şehri yakıp yıktılar yani.
Barbarian Invasion'da e, Accept or We Will Attack diye bir seçenek vardı. Kaleye kuşatıyorsunuz. Para istiyorsun. yirmi bin yirmi bin. Accept or We Will Attack. Kabul et ya da saldıracağım. E, aa bunları unuttuk. Hemen bunları da yapalım. O da parayı veriyordu tabi. Bu ne? My lord, as one of your tax collectors, I may report that some citizens have been withholding payments. Konuşuruz, konuşuruz. E, onun dışında bu çocuklar e, artık buraya gide-, geçebilirler. Sen de keza artık buraya geçebilirsin. Okey, alanlar aşağı iniyor. Tesalonika bunda, bunda, bunda. İstanbul'da yürüsek mi diye bir düşünmüyor değilim. Gelirimiz arttı ki bunları şeyden çıkarınca düşecektir. Bir dahaki turn, e, kim bu? Belt. Bu savaşı belki yapabiliriz. O zaman beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.